Selam kızlarım. Uzun zamandır ertelediğim günlük makyajımı yapıyoruz. Hemen B B kremimle başlıyorum. Gerçekten bu markayı çok seviyorum. Ardından concealer'ımızla göz altlarımızı kapatıyoruz. Ve transparan pudram vazgeçilmezim. Gerçekten çizgilere dolmayı müthiş engelliyor. Gözlerimiz tabii ki ışıldamadan olmaz. Işıltı kazandırıp ardından eyeliner çekiyorum. Ben farlı eyeliner çekmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok daha doğal ve fresh duruyor bence. Evet, bunu da yaptığımıza göre şimdi kaşlarımızı sabitliyoruz. Rimelimizi sürüyoruz ardından. Günlük makyajımda ben bronzer yerine genel olarak allık tercih ediyorum. Bilmiyorum, bana çok doğal ve tatlı geliyor açıkçası. Şimdi birazcık highlighter. Hemen göz pınarlarımızı, kaşımızın altını, burnumuzu ve yanaklarımızı parlatıyoruz. Dudağımızı da tabii ki de. Onu unuttum, çok pardon. Evet, şimdi birazcık koyu bir dudak kalemiyle dudağımın çerçevesini geçiyorum. Ardından vazgeçilmezim lip gloss. Gerçekten çok seviyorum günlük makyajımda ve makyajım ışıl ışıl. Nasıl buldunuz?